Herkese merhaba, Kimya Tüneli kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz periyodik sistem. Dilerseniz hemen başlayalım. Her ders olduğu gibi bu derste de konumuzun kavramını tanımakla başlayabiliriz. Periyodik sistem nedir? 18 ve 19. yüzyıllarda kimya alanında çalışmalar ilerlemeye başlıyor ve bu sayede birçok elementin varlığı keşfediliyor. Elementler ve bilinen özelliklerin sayısı arttıkça da bizim daha kolay anlayabilmemiz adına elementleri benzer özelliklerine göre sınıflandırma ihtiyacı duyuluyor. Bu sınıflandırmayı da çizelgeye aktarıyorlar ve biz bu çizelgeye periyodik sistem adını veriyoruz. Şimdi periyodik sistemle uğraşmış bilim insanlarına bakalım. Mendeleyev ve Mayer. Bu iki kişi birbirinden habersiz bir şekilde çalışmalar yapmışlar. Ve ikisinde asıl önemli kılan şey ise atom kütlelerine göre 63 tane elementi periyodik çizelgeye sıralamaları olmuştur. Hatta bu iki kişi skandiyum, galyum, germanyum elementleri henüz keşfedilmediği için bu elementlerin yerini boş bırakmışlardır. Önceden onların görüşleriyle bu elementlerin atom kütlesi, fiziksel, kimyasal özellikleri bilinse de henüz bu elementlerin keşfi yapılmadığı için bir yorum yapmayıp boş bırakmayı tercih etmişlerdir. Elementleri genel anlamda sıralarken de fiziksel ve kimyasal özelliklerini göz önünde bulundurmuşlardır. Periyodik sistemi yaparken ise 12 yatay sıra, 18 düşey sütundan faydalanmışlardır. Aynı sütundaki elementlerin de birbirine benzer özellikte olduğunu savunmuşlardır. Bu tablodaki en bariz hata şudur ki elementlerin sıralamaları atom kütlelerine göre değil, atom numaralarına göre yani proton sayılarına göre yapılmalıdır. Aynı zamanda bu kişiler soy gazlardan hiç bahsetmemişlerdir. Soy gazların varlığından bahseden kişi de Ramsay olarak karşınıza çıkabilir. Aklınızda bulunsun. Henry Moseley. Kendisi X ışınlarıyla yaptığı deney ile proton sayılarını belirlemiştir ve tam da bizim dediğimiz gibi proton sayılarını atom numarası kabul etmiştir. Kütle numaralarını kaldırıp atom numarasına göre sıralama yapmıştır. Evet, periyodik sistemde şu an eksiklik var mı derseniz son dokunuş yapmak üzere birine daha ihtiyacımız var. Seaborg adlı bilim insanı da son dokunuşu yapan kişi. Periyodik sistemin alt kısmında iki satır bulunuyor. Bu satıra biz lantanitler ve aktinitler diyoruz. Bunu bulup son dokunuşu yapan kişi de, tekrar ediyorum, Seaborg. Aynı zamanda kendisi radyoaktif bir element olan plütonyumu da keşfetmiştir.
Periyot ve grup kelimelerinden de bahsedip bu dersi noktalayalım. Periyot, yanda görmüş olduğunuz gibi yatay sıralara periyot denmektedir. 7 tane bulunur. Aynı periyot boyunca elementlerin özellikleri değişir. Soldan sağa doğru atom numaraları artar ama katman sayıları aynıdır. Elektronların bulunduğu en yüksek enerjili katman ise bize periyot numarasını verir. Grup. Yanda görmüş olduğunuz düşey sütunlara grup denmektedir. 18 tane bulunmaktadır. Bu gruplar A ve B olmak üzere ayrılır. 8 tane A, 10 tane B grubu bulunmaktadır. Aynı gruptaki elementlerin son katmanlarındaki elektron sayısı aynıdır. Tabi belli başlı istisnalar bu durumun dışındadır. İlerleyen süreçte zaten onlara da değineceğiz. Aynı gruptaki elementler ise benzer özellik gösterirler diyelim ve evet, dersin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.